Arkadaşlar Fas'ın Marrakeş kentinden hepinize merhabalar. Bu haftanın testi dediğim gibi Fas'ın Marrakeş kentinde. Hemen arkamda da bu yakışıklı arkadaşım sevgili Yaman Yılmaz.
Yakışıklı kendime aldım hemen. <laughs>
<laughs> Sevgili Otomobil Gazetesi arkadaşım Yaman Yılmaz'la beraber hemen bu arkamda gördüğünüz Dacia Duster'ın makyajlı versiyonunu Fas'ın çöllerinde kullanmaya başladık Yaman.
Evet Sinan, aslında bizim için oldukça özel bir etkinlik gerçekleştirmiş Dacia'cılar. Şu anda Marrakeş kentine yakın bir çöldeyiz ve arkamızda da görmüş olduğunuz bu muhteşem kaleyi görünce otomobille birlikte birleştirip Sinan'ın videosu için açılışı çekelim dedik.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi gelin otomobilin şöyle bir tasarım detaylarını, dış detaylarını beraber bakalım. Yaman, Dacia Duster'a bir makyaj geldi.
Ya aslında makyaj olarak nitelendirmiyor Dacia'cılar bunu. Çünkü iki bin yirmi birde bir makyaj daha olmuştu. Gerçek makyaj olmuştu ama bana sorarsan bu da bir makyaj operasyonu kadar nitelikli. Çünkü otomobilin ön yüzü tamamen değişti.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi bu yeni ızgara ve yepyeni Dacia logosu geldi. Ve ben bu logoyu da bu otomobile çok yakıştırıyorum. Onun dışında tabii içeride de bahsedeceğiz. İç mekanda da ufak tefek değişiklikler var.
Evet aynen arkadaşlar. İçeride de ufak tefek değişiklikler. Onun dışında bu gördüğünüz yeni logo. Şimdi gelin bir de beraber arkaya bakalım. Arkada da yeni logoyu göreceksiniz. Bu Arizona turuncu değil mi? Güzel renk ya Yaman.
Ben bu lansman yeşilini daha çok beğeniyorum ya. Gördüğünüz gibi burada yazılı hali yeni logonun.
Evet, yeni logonun yazılı hali.
Ve tabii ki çölde kullandığımız için dört çarpı dört e, Duster'larla birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, kullandığımız Duster, yani bu organizasyonda bize verilen otomobil dört çarpı dört bir nokta beş Blue D C I diye geçiyor. yüz on beş beygirlik versiyon Yaman.
Aslında buraya gelene kadar böyle on on beş kilometre çölde kullandık. Bu güzel manzarayı görünce Sinan'la açılışı yapalım dedik demin söylediğim gibi ama şunu söylemek lazım. Gördüğünüz gibi aracın lastikleri ve offroad lastiği değil, kış lastiği. Dolayısıyla bu çöl şartlarında bakalım nasıl performans verecek diye düşündük ama şu ana kadarki performansta bir sıkıntı yok. Aracın dört tekerlekten çekiş sistemi de gayet iyi çalışıyor.
Yolumuz uzun. Sizden izin istiyoruz ve biz yola çıkıyoruz. Bakalım. <laughs> Evet aynen, bizi ne maceralar bekliyor arkadaşlar.
Bizi ne maceralar bekliyor değil mi?
Hadi bakalım, videonun devamında hepsi. Görüşürüz. Yaman, bu Fas'ta araba kullanmak da bir değişik galiba.
Şöyle değişik aslında, çok fazla motor var. Yani neredeyse Roma'yı aratmayacak kadar çok fazla motor var ve her yerden böyle tıkır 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 çıkıyorlar.
Acayip.
E, alışması kolay değil. Dikkat etmek lazım.
Evet arkadaşlar, otomobilin içine geçtik. Evet. Dacia Duster Yaman çok ama çok başarılı bir model. Sev ya da sevme. Eleştirebilirsin. Bir şeyler söyleyebilirsin. İşte davlumbazı yok diyebilirsin <laughs> falan ama iki milyonluk bir satış adedine ulaşabilmek ve bunu geçmek aslında büyük bir başarı.
Vallahi aslında Sinan çok fazla ben eleştirecek tarafta değilim. Hatta kendi kendime e, tanıyorsun sen de ortağım Volkan'a söyledim. E, acaba bir tane yeni bu makyajlı Duster'dan alsak mı diye.
Ya çünkü otomobil gün geçtikçe kendini çok daha iyileştiriyor ve şu andaki son hali ilk haliyle karşılaştırdığımız zaman oldukça iyi olmuş yani.
Hakikaten bayağı farklı. Yani şimdi arkadaşlar siz şu anda ekranda ilk jenerasyonu görüyorsunuz. Bu jenerasyona kadar gelen süreçte gerçekten bu otomobil adeta bir evrim geçirdi diyebiliriz Yaman.
Yani şunları söylemek lazım, evrimden kastımız.
Tabii ki.
İşte otomatik vites geldi. Gerçi bizim şu anda dört çeker olduğu için manuel versiyon ama bir nokta üç önden çekişli versiyonda mesela bir otomatik şanzıman var. E buraya koskocaman bir tane ekran geldi. Otomatik klima geldi. E park sensörleri geldi. Park kamerası geldi. Dolayısıyla bütün bunların hepsi birleştiği zaman aslında Dacia Duster'ın aldığı yolu görebiliyoruz.
Tabii. Aynen. Tabii otomobilde arkadaşlar dışarıdaki değişimleri zaten siz de bakmıştık. Ya değişim derken ufak tefek farklılıklar vardı. İçeri geçtiğimizde de aslında direksiyon, yepyeni bir direksiyon zaten. Bundan sonra bütün Dacia modellerinde arkadaşlar bu direksiyon simidini göreceğiz. Onun dışında senin de aslında arabaya bindiğimizde bana söylediğin gibi bu yeni havalandırma ızgaraları daha modern göstermiş arabayı.
Evet, o Duster'ın simgelerinden olan o yuvarlak havalandırma şeyleri bırakılmış artık. Yeni böyle dikdörtgen şeklindeki daha modern görünen havalandırma menfezlerine geçilmiş. Ve bence burada şunu da söylemek lazım Sinan. Aslında Duster iki bin yirmi birde bir makyaj geçirmişti ama şu andaki yenileme de bence bir makyaj kadar da şey yapmış, otomobil değiştirmiş.
Evet. Evet, makyaj üstü makyaj oldu sanki.
Vallahi öyle yani.
Aynen.
iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki arasında otomobil alanlar şu an biraz sinirli olabilirler.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs>
Bu arada çok beğendim şeyini, sweatshirt'ünü.
Ya senin için ee, şeyde çölde bir, bu arada bizim navigasyonumuz da çalışıyor.
Çok güzelmiş.
Ses oradan geliyor.
Evet.
Ona ihtiyacımız var burada. Sweatshirt'üm çölde Walter Röhrl efekti versin diye Martini Porsche Sinan'a eşlik ediyorum.
Tabii şu anda e, normal yoldayız. Birazdan çöle gireceğiz arkadaşlar. Çölde telefon telefon bakalım nasıl çekecek göreceğiz yani.
Ee, G P S olmadığını söylediler bize. Enteresan bir detay verelim size. Ee, orada bir takım taşlara yön şeyleri çizmişler. O taşları takip edeceğiz. Bakalım becerebilecek miyiz Sinan'la?
Aynen. Vallahi ben de merak ediyorum. Onun dışında otomobilin arkadaşlar iç mekanında herhangi bir yenilik, farklılıklar yok. Yani bu bahsettiklerimizin dışında. Ya da bir atıyorum sürüş dinamiğinde bir hani sürüş...
Yok tabii. Ön kısımdaki o meşhur logo değişimi ve panjur değişimi, içerideki menfezler ve direksiyon simidi.
Evet.
Yani zaten dediğimiz gibi otomobil bir makyaj geçirmişti. Onun üstüne bu üç tane yenilik var.
Peki arkadaşlar, Yaman istersen birazcık otomobilin sürüşünden bahsedelim. Global organizasyonda sadece tek bir motor seçeneğini kullanma imkanımız oldu. bir nokta beş D C I, Blue D C I diye geçiyor biliyorsun.
Evet.
bir nokta beş Blue D C I, yüz on beş beygirlik makine ve tam V dört çarpı dört.
Evet. Bunun bir de benzinli yüz elli beygirlik versiyonu var dört tekerlekten çekişte. E biz onu kullanmıyoruz bugün. Dediği gibi Sinan'ın dizel versiyonu kullanıyoruz. Ama Ben onu tercih ederdim şahsen. Benzinli versiyonu.
Evet ama hani şu andaki imkanımız bu.
Evet.
Altı ileri bir şanzıman, hafif bir debriyaj. Tabii ki devirlenme istekli torku var. iki yüz altmış Newton metre bir torkla geliyor bu otomobil. dört çarpı dört peki sen de hani bu konuda benden daha tecrübelisin. dört çarpı dört bir otomobil kullanırken dizel mi daha avantajlı, benzinli mi daha avantajlı sence?
Şöyle aslında ya benim şahsi fikrim, araç manuel olduğu için manuel otomobili dört çekerlekten çekişle beraber dizelken kullanmak o kadar konforlu olmuyor. Ben manuel olduğu için benzinli versiyonu tercih ederdim. Yani onun vites geçişlerini falan daha smooth şekilde ayarlayabiliyorsun.
Evet, doğru.
Dolayısıyla ben benzinliyi manuelde tercih ederim. Zaten dört tekerlekten çekişli versiyonda otomatik bir seçeneğimiz yok.
Yok.
Dolayısıyla bu şekilde idare ediyoruz. Ama dört çeker demişken aslında tabii ki aracın bu anlamdaki alameti farikası da burada el freninin yanındaki görmüş olduğunuz bu buton.
Evet.
E, isterseniz iki tekerlekten çekişli. Şu anda biz otomatikte kullanıyoruz. İsterseniz de daha zorlu arazi şartlarında lock, yani kilitli kısmı alabiliyoruz. Dolayısıyla tabii biz birazdan göreceğiz dört çeker kabiliyetlerini. Şu anda asfaltta gidiyoruz ama kullandıktan sonra siz de onunla ilgili de görüşlerimizi veririz.
Yani otomatikte de değil mi Yaman? Sürekli bir dört çeker yok aslında.
Şu anda tabii ki evet. Zaten şu anda düz yolda gidiyoruz. Yakıt tüketimini az tutmak için tabii ki önden çekişle ilerliyoruz ama işte bir çekiş kaybolduğunda vesaire de o zaman dört tekerlekten çekiş devreye giriyor.
Aynen. İstiyorsanız sadece önden çekiş olarak da dediğin gibi two wheel drive modunda bu otomobili kullanabiliyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Tabii dizel makine hala tutumlu, hala az yakıt tüketiyor. O konuda zaten hemfikiriz. Ama ne yazık ki bizim ülkemizde biliyorsun dizel, daha doğrusu ne yazık ki demem pek doğru olmayacaktır ama benzini iyidir ama dizel motorun zaten litre fiyatı biliyorsun benzininden şu anda daha yüksek bir konumlandırılmış durumda.
Benzin iyidir ya, boşver. Evet.
Otomobilin direksiyon hissi vesairesi bunlar zaten bildiğimiz Dacia.
Evet.
Hani pek böyle bir his, bir geri bildirim beklemenize gerek yok. Bir şey hoşuma gitti Yaman. Amortisörler fena değil ya, süspansiyonlar. Belki lastikler yanar, hani rahatsız etmiyor konfor yani.
E, evet, yani şeyin yollarında çok iyi olduğu söylenemez. Ortalama bir yol kalitesi var şu anda Fas'ta ve süspansiyon ve özellikle de sessizlik anlamında, yol sesi anlamında öyle büyük bir şey yok.
Evet.
Ben de Sinan'a katılıyorum. Bu arada size şunu da belirtelim. Fas gerçek bir Dacia ülkesi ya. Her taraftan Dacia geçiyor.
Ben inanamıyorum. Ben bu kadar çok Dacia'yı bir arada görmemiştim yani.
Ya Romanya'da falan görürsün ancak bu kadarını.
Aynen. Ben inanılmaz arkadaşlar, taksiler Dacia. Yani herhalde her yüz otomobilin altmışı falan Dacia olabilir, o kadar yani.
<laughs> Muhtemelen belki de bu açı anlamda da bu ülke seçilmiş olabilir. Hani bir Dacia ülkesine e, bu global lansmanı yapmış olabilirler.
Aynen. Şimdi biz Yaman'la Agafay Çölü'ne doğru ilerliyoruz. Yaklaşık bir, bir saat rotamız var. Çölde sizle tekrar görüşmek üzere. Orada otomobilin dört çarpı dört yeteneklerini sizle beraber deneyimleyeceğiz. Ee, tekrar görüşüyoruz arkadaşlar.
Bu arada şunu da belirtelim. Çölde susuz kalırsak bizden haber alamazsanız zaten bu videoyu izle, izleyemeyeceksiniz. Onu <laughs> söyleyelim.
Aynen aynen.
Ee, inşallah kaybolmayız Sinan'la.
İnşallah.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet, yaklaşık bir e, yarım saattir sürüşteyiz. Çöldeyiz, Agafay Çölü'nde. dört çarpı dört Duster gerçekten limitleri oldukça yüksek bir model. Bunu açıkçası bize kesinlikle kanıtladığını söylemek istiyorum. Şimdi Yaman'a soracağım. Yaman, ne diyorsun dört çarpı dört yeteneğine Duster'ın?
Vallahi şunu söyleyeyim. Ee, hızlı yerlerde değiliz, yavaş yerlerdeyiz. Ama önemli olan şöyle bir şey var. Çok böyle aracın dengesinin bozulabileceği yerlerden geçtik. Yani şu el hareketimi anlayın çünkü e, arka tekerlekler boşa çıkarken önler oturdu, önler boşa çıkarken arkalar oturdu vesaire. Oralarda dört tekerlekten çıkış gerçekten gayet iyi çalıştı. Şu ana kadar problemsiz ilerliyoruz. Bir de bazı enteresan e, dik yokuşlar ya da dik inişler yaptık. Oralarda da gayet iyi çalıştık. Şu anda bir tepedeyiz zaten.
Aynen.
E, rakım da bu arada altı yüz yetmiş yedi yüz metreyi gösteriyor.
Evet, devam haydi.
Bakkal şu ileride miydi? Market bakıyoruz ama.
Şu e, ilerideki Duster'ları takip ederseniz onlar bakkala gidiyorlar Burak Bey. Kolay gelsin. İyi günler efendim. Evet arkadaşlar, tam iki buçuk saattir Yaman'la beraber Fas'ın Marrakeş şehrinin hemen güneyinde yer alan Agafya değil mi? Agafya diye Yaman.
Aga mi öyle, öyle, evet.
Agafya çölünde tam iki buçuk saati aştı. İki buçuk saattir Duster'ın gerçekten bayağı bir tozunu attık diyebiliriz değil mi?
Ya Duster'ın bütün arazi performansını görmüş olduk. Ve buradan da notumuzun yüksek olduğunu söyleyelim.
Aynen. Gerçekten arkadaşlar dört çarpı dört Duster arazi dediğinizde arazi otomobili olarak da tercih edilebilecek çok evet, sağlam, iyi hissettiriyor.
Gayet rahat ve sağlam. Çok sağlam araç.
Gerçekten otomobil sağlam arkadaşlar. dört çarpı dört yeteneği yüksek bir yetenek var otomobilde dört çarpı dört dediğimizde. Bazen bazı inişlerde böyle çok zor rampalarda önümüz bir bazen sürttü ama altta bir evet,
Önü sür. Tabii bu otomobilde yükseltme, alçaltma şey süspansiyon olmadığı için çok normal yani.
olmadı. Evet ama hani baktığımızda arkadaşlar dört çarpı dört bir Duster'ın e, sizin arazi merakınız varsa, özellikle böyle hafif araziden ağır araziye kadar olan zemin koşullarında kullanabiliyorsanız çok iyi.
Ya valla iyi bir lastiğiniz varsa zorlu yerlerde bile gayet rahat gidersiniz. Ben size söyleyeyim.
Aynen, yani burada Duster kesinlikle dört çarpı dört olarak kesinlikle sınıfı geçiyor. Yani bunu anlamış bulunduk bence. Onun dışında arkadaşlar zaten Duster dediğimiz gibi videonun başında size söyledik. Yaman Duster işte belli o kozmetik ufak tefek değişiklikler oldu. Şey gibi senin söylediğin o güzel laf var işte, Duster makyaj, makyaj iki buçuk gibi.
Evet.
Yani çünkü Duster ikinin makyaj hali ama makyaj da makyaj görmüş gibi oldu.
Evet.
Daha modern bir direksiyon, daha yine modern bir ön kokpitteki görünümde yeni havalandırma ızgaraları ve bence çok daha şık gözüken otomobilin yeni ön ızgarası Yaman.
Aynen öyle.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgili Yaman Yılmaz, sana çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Çok keyifliydi.
Sizi birazcık videonun sonunda Duster'ın çöl safarisindeki hızlı görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
En güzel Duster kirli Duster'dır. Değil mi Yaman?
Kirlettik, çölde kirlettik. O yüzden e, şeyi var.
Evet. Çölde gerçekten Duster'ı kirlettik. Hakkını verdik. iki buçuk saat bu çölde gazladık. dört çarpı dört Duster'ı kesinlikle gönül rahatlığıyla bence tercih edebilirsiniz.
İçeride söyledim, e, yine söyleyeyim. Otomobilde bildiğimiz kış lastikleri var. Yani gerçek iyi bir offroad lastiği olursa her şeyi yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kısaca size Marrakeş'teki maceralarımızı bu şekilde aktardık Yaman'la beraber. Duster dört çarpı dört dizel ya da benzinli olarak tercih edilebiliyor. Bu otomobil kesinlikle sağlam ve arazide de evet, çok sağlam ve arazide de kesinlikle iyi bir otomobil.
Çok sağlam. Abi gel gel. Gel abi gel.
Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Halit abiyle Burak da geldi.
Valeliğe başladım artık. Uzun zamandır buradayım.
<laughs> Haydi görüşürüz arkadaşlar.